Evet Nuri Bey.
Nuri Çadır ismim.
Bura hakkında, bura hakkında bize bilgi verir misiniz lütfen?
İsmim Nuri Çadır. Milli Parklarda e, çalıştığımdan dolayı burası Yılanova, Mambasa bölgesindeyiz. Arkadaşlar ve golf arkadaşlarla bu koyun ve yaban hayatına destek olmak için dağ yoncası, yonca e, bırakacağız. Yem yani bir adı. Yem bıraktıktan sonra da Nurhak'a döneceğiz. Burasında kar e, elli santim ve kırk santim üzerinde var yükseklerde. Ona göre e, yani şu anda evet bizim tam kar bölgesi şu ayağımızın kırk santim. kırk santiminde bir kar var. E, bu da bir güzel duygudur. Arkadaşlar da bu kamerayı bu arada süslüyorlar. Teşekkür ediyoruz onların bize katıldığı bu emeğinden dolayı. Hem teşe- eğlence amaçlı hem hayvanları yemleme amaçlı. Doğanın her şartında herkesin sorumlu olmasını diliyorum. Arkadaşlar ve tüm insanları duyarlı olarak canlılığın popülasyonu arttıkça doğa o kadar da zengin olur. İnsanlar değişir, doğa güzelleşir, insan fizikleri de değişir. Buna göre herkese teşekkür ediyorum. Duyarlı arkadaşlara da saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Nuri Bey. Çok sağ olun. Bugünkü yaptığınız programda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Elbistan Doğa Sporları arkadaşlar. Araçlarımız zor şartlarda bugün e, Av Koruma Milli Parklar Müdürlüğü ile birlikte e, yaptığımız programdan e, güzel görüntüler ortaya çıktı. E, gördüğünüz gibi güzel kareler var. Kar kalınlığı kırk santim var. E, Ömer Başkanımın arabası. Evet Abdullah Bey.
Merhaba abi.
Merhaba canım, elinize sağlık.
Güzel etkinlikten dolayı teşekkür ederiz sana.
Biz teşekkür ediyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Sayın Başkanım.
Süleyman abi, bugünkü etkinlik hakkında sen ne söyleyeceksin abi?
Doğa Koruma Milli Parklar e, sayesinde dağlara yem bırakmaya çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarla bir olmak ve bunlarda bulunmak iyi bir şey. Herkesi böyle doğada bulmayı tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz abi, ellerinize sağlık.
Rica ederiz.
Mehmet Bey bugün yol açıyor. Bugün reskuğumuz.
Başkanım güzel bir gündü.
Elinize sağlık.
Görüntüye girmeyelim.
Bir bak şurada mermi fişek ver onu. Dalı döndü dökülüyor.
Güray Bey, görüntüye girdim, ben bunu YouTube'da paylaşacağım.
Çünkü burnuna değmesin he.
YouTube'da paylaşacağım bunu.
Aman ha.
Yemleme mi yapıyorsunuz şu anda?
Tüfekle, tüfekle Nurhan'ı paylaşma.
Ramazan Bey merhaba.
Buyur başkan.
Bugünkü etkinlik hakkında sizden de bir görüş açısı alabilir miyiz?
Güzel oldu başkan, gezdik.
Sayın Ustam, Mevlüt Ustam.
Sıkıntısız bir şekilde. Evet, güzel bir organizasyon oldu başkanım. Güzel bir gezi yaptık.
Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir gezi yaptık. Elinize sağlık. Emeğe geçen arkadaşlardan.
Biz teşekkür ediyoruz. Nuh Bey merhaba.
Merhaba Galip abiciğim.
Etkinliği nasıl buldunuz bugünkü etkinliği?
Çok güzeldi. Başkanım teşekkür ediyorum. on numara bir geziydi.
Biz teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Eczacımız Selçuk Güner'e. Sayın Eczacım, bugünkü yaptığımız etkinlik hakkında sizden de bir yorum alabilir miyiz?
Merhaba, merhabalar abi. Şahane, çok güzel. Stresimizi attık. Güzel bir gündü yani. Teşekkür ederiz bu organizasyon için.
Teşekkür ediyoruz. Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba başkan.
Sayın Said abim, sen arkada reskuluk yapıyorsun herhalde bugün.
Aynen öyle. Olmuyor, baktım başkan arkada kalıyor millet. Ben de sıkıntıya giriyorum diye en arkaya düştüm.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Bugünkü program hakkında görüşünüzü alabilir miyiz abi?
Ben teşekkür ederim. Program çok güzel başkan. Karı ilk defa gördük. Burada gördük. Kar da güzel. Ortam da güzel. Arkadaşlar da güzel.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Biz teşekkür ettik başkan.
Sizin emeğinize, elinize sağlık. Sizin sayenizde bugün yaban hayvanlarını yemledik.
Sizin de başkan. Aynen öyle.
Çok güzel bir e, güzellik oldu. Çok teşekkürler, saygılar sunuyorum efendim.
Ben teşekkür ettim başkan. Sağ olun.